Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Bitcoin'in fiyatlanmasında değişen son durumları inceliyor olacağız. Aynı zamanda küreselden bazı veriler geldi. Enflasyon verisi gibi Amerika tarafından. Bu verilerin hem kriptoya hem de küresel piyasalara nasıl etki edeceğini, kısacası nasıl bir hareket veya yol izlememiz gerektiğini konuşuyor olacağız. Videoya hoş geldiniz. Evet, dün akşam paylaşmış olduğum videoda arkadaşlar şöyle bir şey e, söylemiştim sizlere. İki seçenek bizi bounce hareketi, yani yukarıya bir tepki hareketine yol açacaktı. Bunlardan bir tanesi F T X ile Binance'in anlaşma yapması ya da satın alma durumları, bu gerçekleşmedi. İkinci bizi yükseltecek olan veri ise C P I verisinin beklenenden daha iyi gelmesi, yani enflasyonun beklenenden daha çok düşmesi. Bunlardan ikincisi bugün saat dört buçuk itibariyle gerçekleşti arkadaşlar. Bunu dünkü konu hem videoda konuştuk hem de sizlere birazcık rahatlatmak ve güzel güzel analizler yapmak için gece bir canlı yayına girdik. Orada da konuştuk. E, A B D'nin tüfesi, yani tüketici fiyat endeksi yedi buçuk olarak, e, pardon yedi nokta yedi olarak açıklandı arkadaşlar. Beklenti sekizdi. Önceki sekiz nokta iki idi. Yani uzun bir süredir aslına bakarsanız en büyük düşüşlerden bir tanesi. Geçtiğimiz Haziran ayında dokuz nokta birden sekiz buçuğa düşerek altı puan gerilemişti. Şu anda da sekiz nokta ikiden yedi nokta yedi olarak beş puan geriledi arkadaşlar. Yani elli baz puan gerilemiş oldu. E, bu da bizlere aslında çok güzel bir haber. Şu an kısa vadede evet tepki almış olabiliriz. Kısa vadede çok çok sonuç vereceğini açıkçası en azından kripto için düşünmüyorum. Bunun sebebi şu anda başka şeylerle cebelleşiyoruz. Bildiğiniz gibi F T X'in batışı, daha sonrasında Binance'in manipülasyonları, bu gibi durumlar sebebiyle şu anda piyasalarda bir korku ortamı ve sert düşüşler söz konusu. Evet, tepkiler geldi. Özellikle sol tarafında dün konuştuktan sonra biz çok güzel tepkiler aldık arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Ama onun dışında genel olarak orta vadede bize çok etki edecek. Neden? Çünkü şöyle basit bir mekanizma var arkadaşlar. Eğer enflasyonda düşüşler devam ederse F E D doğal olarak E, şahin politikadan yavaş yavaş güvercin politika dediğimiz daha ılımlı, e, daha sertleşmeyen, agresif olmayan bir politikaya geçmesi anlamına geliyor enflasyonun düşmesi. Aynı zamanda genel olarak enflasyon düşüşleri e, insanların birikim yapmalarına vesile olacağı için birikim yapmaya başlayacaklar ve bu da aslında risk ürünlerine pozitif yarayan bir şey. E, Nasdaq tarafında son zamanların en büyük hareketi geldi arkadaşlar. yüzde altılık bir yukarı mumdan bahsediyoruz. İnanılmaz bir haber bu, inanılmaz güzel bir olay. Maalesef ve maalesef ki şu F T X olaylarıyla uğraşmaktan ötürü Bitcoin tarafında biz bunun meyvelerini şu anda yemiyoruz. Umarım şu olaylar bir çabucak ya durulur ya tatlıya bağlanır ya da bir an önce unutulur, geçiştirilir ve bu sayede biz artık güzel hareketler orta vadede gözlemlemeye başlarız Bitcoin'de de. Keşke şu olaylar olmasaydı, yirmi dört bin, yirmi beş bin gibi fiyatlarda ben Bitcoin'i göreceğimizi düşünüyorum. Eğer olaylar yaşanmasaydı.
Şu anda evet tepki geldi on sekiz bine. Dünkü videoda tam olarak hedef vermiştim on sekiz bin hedefi. Buraya şu anda ulaştık. E, gerisini açıkçası kriptonun kendi durumu belirleyecek arkadaşlar. Bir an önce şu kriz ortamının halledilmesi, F T X tarafıyla yapılacaksa bir anlaşmanın yapılması, yapılmayacaksa da artık e, insanların bunu e, birazcık en azından F T T ve Sol bazında değil de kripto bazında iyi bir tepkiyle yol açacağını düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir de olay var. Dün yine videoda konuştuğum bir e, olay vardı sizlere. F T T'yi yani F T X'in token'ını shortlamak riskliydi. Neden riskliydi? Hatırlayın dün size ne dedim ben? Dedim ki genelde böyle çöküntüler geldiği zaman ufak bir yukarı pump hareketi yapıyorlar ve ciddi bir pump hareketi oluyor bu. Bakın bu pump hareketi yaklaşık yüzde yüz elli bir pump hareketi ve shortları çok güzel patlatıyorlar. Burada arkadaşlar kaldıraçsız kaldıraçlı bütün shortlar patladı şu anda. Yani e, fiyatlanma üç nokta, e, burada bir buçuk iki dolar bantlarından giren herkes aslında elenmiş oldu short'a girenler. Piyasa bunu yapıyor. Sizlere dün karşılaştırmalı olarak Celsius örneğini, aynı zamanda Luna örneğini de vermiştim. Batarken herkes shortladığı için insanlara göz göre göre para yedirmezler. Bu sebeple e, böyle bir durumda yukarı yönde bir atak hareketiyle bu shortları eliyorlar arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Aynı zamanda bu yükselişi tetikleyen ikinci faktör de shortların kapanmasıdır. E, bunu da e, kenara yazalım. yüz milyar dolarlık bir hacmimiz var yirmi dört saatlikte. Tabii bunun büyük bir bölümünü maalesef satışlar oluşturuyor. Ama yine de oldukça e, son zamanların zirvesi, yeni zirvesi yüz milyar dolarlık işlem hacmi var Bitcoin'de. Sadece Bitcoin için. Bu da önemli bir veri arkadaşlar. E, bunu da kenara atalım. Sol ile ilgili konuşacağım, analiz yapacağım. Yarın hatta detaylı bir video yayınlamak istiyorum. F T T, F T X ve bunların Sol ile aslında neden ilişkili olduklarına ve Sol'ün geleceğine dair konuşmalar yapacağım. Ee, benim korkum yok Sol'de herhangi bir projeye güveniyorum. Sol tarafından da bu arada bir açıklama geldi Twitter ayağından. Dediler ki e, son iki günde yaşananlar açıkçası bizim için önemli değil. Biz e, çalışmaya devam ediyoruz. Aynı planlarımıza uygun davranıyoruz. Paniklemedik, bir sıkıntı yok. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Son iki günde kırk sekiz saatte yaşanan hiçbir şey bizi alakadar etmiyor dedi. Çok da güzel bir açıklama. Sol tarafına aslında bakarsanız sevindim, buradaki açıklama gelmesinin en azından bir konuşma yapmaları güzel oldu. Bunun dışında e, Bitcoin tarafında şimdi daha sonra ne olabilir? on sekiz bin sekiz yüz ile on sekiz bin arasındaki şu görmüş olduğunuz kırmızı yer bizim destek hattımız diye arkadaşlar. Bunu biz sert bir şekilde aşağı yönlü kırdık ve nasıl ki e, dirençler kırılınca destek oluyorsa destekler de kırılınca dirence dönüşüyorlar. Şu anda bu bölge bizim için bir direnç konumu görevi görüyor. E, şimdilik C P I verisi yani enflasyon verisi bizi on sekiz binlere kadar fiyatlamaya yetti. Ama devamı gelecek mi? Bunu son gelişmeler gösterecek bizlere. Abone ol butonuna tıklayarak zilleri, bildirimleri açın. Tüm gelişmeleri hem F T X, F T T tarafında hem kripto para tarafında tüm gelişmeleri sizlere burada anlık olarak yayınlıyor olacağım. Onlara da ulaşabilirsiniz. Ee, onun dışında altcoin tarafında tabii ki en büyük toparlananlardan bir tanesi Matic oldu arkadaşlar. Neredeyse hiçbir şey yaşanmamış fiyatına çekildi. E, neden? Çünkü Matic'te biliyorsunuz son zamanlarda Polygon ekosisteminde haber dolayısıyla e, burada ee, haber dolayısıyla dünyanın en büyük yatırım bankasının Polygon ağında ilk transferini gerçekleştirmesiyle alakalı olarak bir yükseliş dalgası başlamıştı. Şu anda taze taze sıcak bir haber akışı var Matic'te. Bu sebeple çok daha rahat ve hızlı toparlandı. E, ama onun dışındaki altcoin'lerde biz toparlanmaların nispeten biraz daha e, yavaş olduğunu gözlemliyoruz. Ethereum tarafı olsun, Bitcoin tarafı olsun. E, ama altcoin'lerin şu anki toparlanması çok daha iyi oldu arkadaşlar. Bitcoin'den daha iyi toparladılar. Haberiniz olsun, bu da güzel bir veridir. E, bu arada da ciddi alım fırsatları oluşmuştu piyasada. Tekrar oraya düşer miyiz? Emin değilim. Buradan dönüyor muyuz? Ondan da emin değilim. Henüz bunun için yeterli veri yok. Ama kesinlikle bu fiyatlar, yani Bitcoin'in on beş binlere düşmüş olması, on beş bin sekiz yüzlere düşmüş olması ciddi bir alım fırsatı doğurdu. Tabii kime doğurdu? Burada nakiti olan, nakitle bekleyen insanlara doğurdu. yüzde yüz malda olan arkadaşlar için maalesef şimdilik yapılacak bir hamle yok. Ee, hani belki onlar da on sekiz bin sekiz yüzden satıp, e, şurada on sekiz binin kırılımında satıp aşağıdan toplamışlardır. Öyle bir de şans vardı. E, artık onları size bırakıyorum. Nasıl devam edeceğinize. Bu stratejidir arkadaşlar. Herkesin kendi stratejisi vardır. Benim genel olarak piyasaya olan bakışım elbet ki bu haberlerde, Luna haberlerinde olduğu gibi piyasayı etkiledi. Bir süre bir şok dalgası etkisi yapacaktır. Nitekim şu anda aslında çok çok sağlam yükselemiyoruz. Dünkü düşüşü e, tamamen silemedi piyasa ama birazcık daha vakitle birlikte bunun ben silineceğini ve orta vadede şu enflasyon verisine oldukça pozitif yarayacağını düşünüyorum bizlere. Nasdaq tarafı yükselsin arkadaşlar. Siz merak etmeyin, bunun elbet ki kripto paralara da yansıması gelecektir. E, buradaki Nasdaq tablosunun pozitifliği devam ettiği sürece, küreseller yukarıya doğru devam ettiği sürece, enflasyonda düşüş, faiz artışlarında da düşüş olduğu sürece bizim yolumuz yukarı doğru devam edecektir. E, bu haberin sadece birazcık piyasada soğuması lazım. Şu F T T olayının artık gündemden çekilmesi lazım. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde gelişmeleri duyuruyor olacağız. Şimdilik bu kadardı. Sorularınızı yorumlarda sormayı unutmayın. Ben yorumlarınıza cevap veriyorum sizlerin. E, özellikle bu zor süreçte kimseyi yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Yorumlara sizleri bekliyorum. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.